Risk Budur'un 6. bölümündeyiz ve 6. bölüm biraz gecikti biliyorum. Niye gecikti Emre, neden gecikti Emre diyenleri duyabiliyorum. Çünkü bir gün gecikti. Çok işim vardı arkadaşlar. Aşırı işim vardı gerçekten.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzenini kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Gondik desinler mi?
Ne deseniz kabulüm ama bizim biraderin marangoz işi var. Bilen bilir. Onunla beraber saat 8'e kadar, akşam 8'e kadar, sabah 9'dan işteydik. O yüzden video gecikti. Montajlayamadım. Montajlayamadığım için de gecenin 9'unda montajlayıp atamazdım. O yüzden diğer günü bekledim ve montajımı gerçekleştirdim. Video da çok güzel oldu. Videoyu da hazırladım sizler için. Çok güzel olduğuna inanıyorum ve video geçmeden önce bir beğeni atarsan, evet sen de at. Hepiniz atın. Güzel like'lar geliyor. 400, 450, 500 civarı sürekli dolaşıyoruz. Bunlar güzel sayılar. Biraz daha artarsa benim için çok daha iyi olur. Siz de fazla bekletmeden videoya geçiyorum. Keyifli seyirler. Piyasayı bir araştırdım. Şöyle bir baktım. 12'ler çok güzel para ediyor artık. Mislisi biraz artmış. 1 won artış var mislisinde. Antikalarda 10M düşüş var. Yani 80M bunlar. Antikası 80M dediğim gibi. Mislisi 5.5 won'dan biraz canlı. O yüzden dedim ki ben de hazır böyle bir fiyat görmüşken bunlar bir üstte deneyelim. İlkini ben atmakla başlıyorum. Şöyle hadi oğlum bismillah. İlkini attım. Yandı. Olabilir tamam. Ama bu geçecek. Tamam geçti. Bunun da geçmesi lazım. Bu yandı. Al sen bas bakayım. Şimdi üste atacağız. Bir yeğen atıyor benim. Arındıra tıkla bakayım. Ne gelecek? At. Öbürüne basacağım. Öbürüne basacağım. Şuraya gel üstüne. Ha, bas. Çık lan çık. Bayağı bir yaktık. Şimdi ben aldım tekrardan yeğenden. Ona misliye denetiriz tekrardan. Şöyle bir tane daha attım. Geçti. Tamamdır. Bunun hiç şansı yok herhalde. Bir tane daha gel oğlum. Güzel. Sonuncu da güzel geçti. Şöyle bakayım. İşte şunlar falan üste gelmesi lazım ki iyi para etsin. Şu an etmiyor arkadaşlar. Baktım ben satılmıyordu artık. Bir üste deneyelim ya.
2 hours later.
Evet krallar şöyle misliye deniyoruz. İlkini yiyen deneyecek. Bakalım ne şansı var mı yok mu belli olacak. Bas bakayım. Tamam ilkini geçirdi. Yap bir diye yap bakayım. Şöyle ikinciye atıyoruz. Hadi bakayım bir diye at bakayım. Geçirebileceğini arındıra gel öyle at ama. Arındıra gel. Ha. Getir. Tamam bas şimdi. Tamam yaktın artık. Çekil gayrı. İlkini sen geçirdin. İlkinin hepsini senin hayrına gelecek. İkinci artık kalan da ben atayım. Çok yavaş atıyor zaten. Böyle olursa bir saat falan sürer. Şöyle yan yana olanlardan bir tane de ben attım. Yandı. Güzel. Mükemmel. Böyle giderse batış geliyor. Oh. Şöyle bir tane daha attım. Yine yandı. Abi geçecek mi? Bir şey soruyorum. Geçiyor mu? Sana diyorum hey. Şöyle bir bakalım Efsun gelmiş mi gelmemiş mi? Olay orada başlıyor. Sağdan baktım duvar. Soldan baktım. Oğlum bu ne? İkisi de aynı bunların. Zaten iki tane çıkmış. Bunu da parlağa at Emre ve yak dediler. Tamam dedim ben de yakarız. Sıkıntı yok. Şöyle hat dedim yaktım bile. Geçti olabilir. Yani geçmesi Bir şey değiştirmiyor. Efsun gelmesi lazım. Şu an karda falan değiliz üste gidince.
Abi bir tane efsun değişmez mi Allah'ını seversen ya. 12 bundan sonra bitmiştir benim için. Gerçekten bir daha da denemeyeceğim.
Şöyle tekrardan yeşim toplayalım. Bu sefer bayağı bir yeşim var gördüğünüz gibi. Bunları üste atmakla başlayacağız. İlk olarak Antika'dan Efsu'ya gidiyoruz. Başlayalım abicim. Şöyle yan yana olanlardan bir tane attım bile geçti. Tamam. Güzel. Sen de geçsen. Tamam. Güzel abicim. Bu yanda olabilir. Bir tane yanmış olabilir tabii. Bunda sıkıntı yok ama bunun geçmesi lazımdı. Olabilir. Bu da geçmedi. İki tane geçirdik. Üç tane geçirme şansımız vardı. Elimizde bir tane kaldı sanırım. Şimdi bunları Mislimat'a gideceğiz. İnşallah Mislimat da çok yakmaz. İlk ile başlıyorum ben bile. Şöyle yan yana olanlardan değil de bir aralıklı devam edeceğim ben. İçime böyle doğdu şu an. İlki yandı bile. Güzel. Güzel başladık. Güzel devam ediyoruz. Şöyle bir tane de bizim yiyen atacak. At bakayım. Sen bırak. Sende hiç şans yok. Seninki olmaz. Batışa doğru gidiyoruz. Bismillah. Yönümüzü tuttuk abicim. Ne olursa olsun artık. Bir tane daha attım. O da geçti. Çok kötü geçti. Yapacak bir şey yok. Bugün batış günüymüş arkadaşlar. Bayağı bir yaktı. Sağ olsun var olsun. Kaç tane almıştım? Şurada 7 tane Efso vardı. 7 kere 3 21 won. Şurada 7 tane de antika vardı. 28 won. Buranın şu anki toplam değeri 12 won. 18 won. 19 yok 12 won. 15 won. 16 won. Yani 12 wonluk bir zarar gözüküyor gibi şimdiden. Bakalım sonumuz hayır olsun. İlk kez sağdan başladım baktım. Para eder. Eder. Ama HP üretimi gelse ben bunu sabah 14 won'dan satmıştım. Bu yine 10 won eder en az. Tamam, buradan 10 won geldi. Güzel. Bu iyi. Bir de bakalım. Soldakine bakalım. Bu da efsunlu olursa bir kurtarma şansımız var. Bu olmadı be. Bu olmadı. Şu çift IP de gelseydi çok süper para edebilirdi aslında. Şimdi bunu bir satarız. Büyük ihtimal 10 won 11 won en fazla edeceği fiyat. Duruma göre bakacağız. 5 tane Razodor petimizi açtık ve petlerin tipine bakacağız. Skill durumuna bakacağız. İlk olarak petimizin ismi Breaker. Mustafa'nın yaptığı pet. Bakalım tip kaçmış. Bayağı büyük durdu gözüme. Tip 4 aynen çok büyüdü zaten. 2 skill zaten oradan kaybediyor. 1 skill. 1 skill yani 1 skill. Başka bir şey yok. Tip 6 ise belki normal bir kasılma çarına koyabilirdik. Bunu da geçtik. Burada 2 skill var. 0.8 başlangıç. Hiç mi 3 yakalayamadık? Bu da tip 2'ymiş maşallah. Yine 1 skill. Abi bugün hiç şans yok mu ya? Tip 3. Hadi bakalım. Bu 2 skill tip 1. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederiz. Hemen simya denemeye geçiyoruz.
Lan sabittir al. Atacağım.
Hadi at.
Attım, arındır diyorum.
Dedin mi?
Arındır şimdi diyorum.
Hadi.
Dedim.
Tamam. Beyaza geç. Gösterdim beyaza.
Şimdi
Bir arındır.
Dedin mi?
Dur. Dedim.
İkisi de bitti öyle mi? ESC'ye bas şuradan.
E.
Evet, Efsunlarına bakalım. Üstü 60. Eğer 6'da 6 bir tanesi bile gelirse 10 liralık yiyecek sözümüz var. Önce elmastan başlayalım abi. Tamamdır.
Vay benim anam babam hoş gelmiş.
Bekle gel deyince. Fareyle geliyorsun, hiçbir şey yapmıyor. Sadece üstüne geliyorum. Ben chat'e bakacağım. Bekle. Bak hadi bak. Geldin mi?
L.
Kaç tane var orada? Kaç tane şey var?
Ne?
Bir şey var mı orada? Duvar mı? Duvarmış. Sadece savunma. Tamam abi, hayırlı olsun.
5 minutes later.
Şimdi arkadaşlar tekrardan 3 tane simya aldım. Bir daha deneyeceğim ben de 3 tane. İstediğin zaman bas. Hızlı bas. Hadi bakayım, bekliyorum seni. Ben yine bakmayacağım.
Şimdi bastım.
Siyah bastın mı?
Evet.
Tamam, geç öbürüne geç. Maviye geç.
Maviye geçelim. Hepsini mi?
Hadi bas bir diye. Bastın mı?
Bastım, bir tane kaldı yeşil.
Yeşile geç, bas bak.
Hepsini yaptıysan var mı yanlık?
Var. Yeşili bastın mı?
Dur. Şimdi bastım.
Bastın mı yeşil?
Şimdi bastım.
Hepsini bastım. Şöyle ben bakıyorum. Yeşim geçmiş. Safir geçmiş. 12'si yakmış. Bunu yakmış olabilir. Bir tane de yaksın çocuk. Şimdi şunların ikisinin efsununa bakacağız. Güzel olanları geçirmiş. Bunlar da güzel efsunlar gelebilir tabii ki. İlk buna baktım. Likan Sura. Bu olmamış. Bu kötü gelmiş. Şimdi yeşime geldik. Yeşimde güzel efsun geldiyse çok süper olur. Bu da duvar abicim. Tamamdır, güzel. Şimdilik bu kadar yeter. Bakalım başka bir şeyler buluruz.
3 hours later.
Şimdi iki tane safir basacağız. Onlar da
Yusuf basacak, ismi Yusuf bu arada. Bir denesin bakalım.
Yusuf Yazar.
Yusuf Yağız atmış bak ismi.
Sen sus.
hadi dene hadi.
Dur ya. Bir tanesini attım.
Attı.
Dur.
Attın mı?
Attım. Attım dım dım dım.
İçi parlıyor mu?
Parlıyor, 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 parlıyor.
İyi peki. Efsun'una bakalım. Geçmiş, tamamdır. Şöyle öncelikle bir güzel bir Efsun geldi. Satalım. İyi para edebilir. Duvar. Tek savaşçı gelmiş. Yapacak bir şey yok ama geçmiş. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi parlağa gideceğim. Bizim küçük çocuk artık attı atacağı kadar miadını doldurdu. Yeter onun attı. Sıra bize gelsin. Az da biz atalım dedik. Ve buraya geldik. Şöyle atıyorum. İyi geçerse iyi. Ve Efsun gelirse çok süper olur. İlkini atıyorum. Hayırlı uğurlu olsun dedim. Geçti. Tamam. Güzel. Belki tertiye gidebilirim. Efsun gelmez ise. Baktım. Abi 6 Efsun gelmişin. Tamam mı? İçinde hiç IP olmaz mı ya?
Seni hiç alakadar etmez.
Çoğu kişi dedi Mitsi'den parlağa git, oradan ilerle daha mantıklı oluyor dedi. Bir bakalım oluyor mu olmuyor mu? Şöyle başladım. İlkini inşallah atıyoruz ve bu geçiyor. Ve terto atıyoruz. Tertomuz da hayırlı olsun deyip 6'da 6'mızı satıyoruz. 50-60 won'a çok güzel bir geleceğimiz oluyor. Ve ilki yandı bile. Güzel başlangıç. Kötü kombinasyon. Tek EP gelmiş. Ben bir tane daha alayım. Şansımızı bir kere daha deneyelim. Olmazsa bırakırız zaten, son denemelerdeyiz. Tekrardan geldik. Yeşimlerimizi aldık abicim. Şöyle ikisi de tek EP. Şöyle biri gördüğünüz gibi. Bunlar üstte gideceğim bakayım. Missi'den git dediniz. Missi'den git dediniz. Yaktık havayı. Missi'den gidiyoruz. İlkini attım bile. Geçti. Tamam güzel. Bunun hepsini hemen şöyle kapatıp bakıyorum. Olmaz. Bu boş. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Deneyelim bakalım. Hangisini denemek istiyorum? Şöyle bir karar kılayım. Chat'e sorayım hatta. Hangisi chat? Chat 1 ile 3 at dedi. Biz de tamam abicim dedim. Pat pat. İlk olarak şöyle tertomuzu deniyoruz. Lütfen geç. Lütfen şöyle bastım. Yandı. Yandı. Hadi oğlum simyacı. Sen yaparsın. Sen bu işi biliyorsun. Şuradan ejderha taşı arındırma diyoruz ve giriyoruz. Tek seferde direkt pat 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 çat. Olay bu. Görüyorsun. Pat pat çat. Bunlar demedim geçmiyor. Sihirli sözcükler bunlar. Burada da Efsun'u ne olması lazım Efsun'u? Çift IP ip absorbe olursa eğer şayet çete özel 50 yap çekilişi yapacağız. İçimizden geldi. Hadi bakalım. Şöyle geldim. Tam duvar. Berlin duvarı. Güzel bir denemeyle karşınızdayız. Yakut deneyeceğiz. Parla atacağız bu sefer. Hep parla at parla at. Tertoya da attık. Yeşimi bu sefer de parla. Gördüğünüz gibi Yakut'u atıyorum. İnşallah geçer. Ben bakamayacağım. Chat söylesin ya. Yakut'ta hiç bakamıyorum. Çok kötü oluyor benim için yanarsa. Buradan girerse 20 won giriyor. Aşağı yukarı 17-18 won civarı. Attım. İnşallah geçmiştir. Şöyle kapattım. Ne olduğunu bilmiyoruz. GG olmuşuz arkadaşlar. Mahvolmuşuz. Efsun gelmediyse hiç karı yok. Yani hiç karı yok derken hiç kurtarır yok. Şu an 17 won tam zarardayız yani. Efsun geldiyse bir nevi kurtarabiliriz. Yapma işte ya. Yapma ya. Abi STR koy bari ya. Pardon, ortalama koy yani ya. Bir ortalama gelse hiç zararımız olmayacaktı. Burada da videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle özellikle bir açıklama yapmak istiyorum sizler için. Envanterde 250 won var. Artı 150 wonluk app kuponumuz var. 155 won aldım. 1K hepsi bunların arkadaşlar. Yani 9K app kuponumuz var. Paralar nereye gidiyor falan demeyin. Paraların hepsi burada. Artı dizili bir likanım var. 61 level. Onun içinde bir 80-90 wonluk item var. Daha satılacak pazarda itemlerim var. 50-60 wonluk. Anlayacağınız daha bol bol paramız var. Paramız bitmiyor. Hiçbir yere Vermedik, bir şey yapmadık. Yani paramız sabit olarak duruyor. İnşallah daha da çok büyüteceğiz bu simya denemeleriyle. İnanamadık pek de neyse bakalım. Videomuzu da burada bitirelim. Eğer beni buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp, evet özellikle de bir beğeni atarsan ve kanalıma da abone olursanız çok muazzam olur. Artık diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın.